yirmi bir Kasım iki bin on sekizde İYİ Parti Balıkesir Milletvekili İsmail Ok, Meral Akşener tarafından yerel seçimler öncesi partisinin Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilan edilmişti.
Kardeşim, İsmail Ok, Allah ayağına taş değdirmesin. Cenab-ı Hak mahcup etmesin.
Akşener bu sözlerle duyurusunu yapmıştı.
Emanet ediyorum ve inanıyorum ki Balıkesir'in anahtarını gene böyle bir grup toplantısında burada bizlere teslim edecek. Allah yolunu açık etsin. Cenab-ı Hak utandırmasın ve ve kendisine kardeşim Balıkesir'e gideceksin dediğimde bunu özellikle paylaşmak isterim. Dediği şey şudur: Genel Başkanım, partimin verdiği her görev benim için emirdir, talimattır, baş üstüne demiştir. Ayrıca kendisine çok teşekkür ediyorum.
Bu duyurunun ardından Akşener'in elini öpmüştü. İsmail Ok iki bin yirminin Şubat ayında İYİ Parti'den istifa etmişti.
Türkiye özellikle savunma sanayinde lig atlamış.
Bugün A K P saflarına katıldı.
SİHA'larımızla, İHA'larımızla artık kurulan oyunları bozan ve oyun kuran, düşmanlarına korku salan, dostlarına güven veren bir ülke olmuştur. İşte bunun için Cumhur İttifakı dedim. İşte bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti'de mücadelede ben de varım dedim. Allah tekrar hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
İsmail Ok iki bin yirmi yılında İYİ Parti'den istifa ederken bundan sonra milletvekili adayı olmayacağını da söylemişti.